Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere bir günlüğüne wintrade yapacağız. Ee, wintrade nasıl olur? İlk başta Discord sunucusuna katılmayarak veya herhangi bir kulübe katılmayarak yapmak istiyorsanız konumunuzu İtalya yapın. Şimdi farkını göreceksiniz. Yani konumu İtalya yaptım. Normalde Edgar sekiz yüz kupa wintrade olmaması lazım. Bakın şimdi nasıl hayvan gibi wintrade yapacaklar. Yani iki üç maç gireceğim sadece. Hayvan gibi wintrade yapacaklar, şimdi göstereceğim. Ben birkaç maç girmiştim zaten wintrade'li. Bayağı güzel yani. Hem eğlenceli geçiyor. Hem sevmediğin karakteri bile kasabiliyorsun. Oynayamadığını falan. Ben Fang'i de kasarım bu şekilde. Tamam, Fang bana dalmasın şu anda. İstese satar. Tamam, Angelo'ya hiç dalamam zaten. Suyun üstünde olduğu için. Burada adam mı? Allah varmış.
Oh, so I'm a joke to you?
Oğlum dur dur dur. Bir de yanımda olsun. Hiper şarjda da olsun. Evet, kayıttayım, güzel. Bazen aniden gidiyor. Allah Allah. Tamam. Şu şeyin bana, Angelo bana dalmasın. Bir de Frank, onu başka bir şey istemiyorum. Oha oha oha. Frank aksesuarla çek, gözünü seveyim, gerisini ben hallederim. Aksesuarla çek Frank, gerisini ben halledeceğim. Söz. Frank şunu bir aksesuarla çek. Ben hiper şarjla almazsam adam değilim ya. Adam da durdu yani. Of, Angelo biliyorum beni alabileceğini. O da biliyor beni alabileceğini. Evet, öldüm zaten yani. Neyse, ilk üçe girdik. Yani kupa. Artı altı. Bu arada arkadaşlar, benimle birlikte yüksek kupa kasmak istiyorsanız şurada oyuncu kodum gözüküyor. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ara sıra canlı yayın açıyorum zaten. Canlı yayınlarda da beni arkadaş ekleyen oluyor. Mesela Osuran Terlik vardı. Orada onu canlı yayında şey yapmıştık. O şekilde bana istek atabilirsiniz. Ama isminizi yazmayı unutmayın. Çünkü genelde kabul etmiyorum. İsme göre kabul edeceğim.
Yükü de çaldı ya. Neyse şuradakileri alayım yeter. Bir şey var. Şuna Wintrade'e şey yapabilirsek. Biliyor ki beni alabileceğini ya. Haklı da. Ah, of aldım, ucu ucuna aldım. Ucu ucuna aldım. Her yer Edgar dolu şu an. Uf, iyi Chester'ı da aldık ya. Daha bir şey almak istemiyorum ben. Bir de Surge çıktı. Surge'le de ikili video gelebilir. Wintrade'e başlamam lazım ya. En son çünkü şarjla satacağım hepsini. Şöyle bir üç kişiyi falan benle beraber beş kişiyi hatta dört kişiyi falan yan yana getirebilirsem iyi olacak. Şarjla alacağım çünkü. Gel gel Mortis. Tamam ya sıkıştı. Güzel. Emz'i de orada sıkıştırabilirim. Evet. Şöyle aksesuarı itici olan karakterleri Piper gibi, tabii ultisi yoksa Piper'ın. Öyle karakterleri böyle yerlerde sıkıştırarak alabiliyorsunuz. Tabii yüks-, yük yüksekse dalmayın. Muhtemelen şurada birisi saklanıyor inşallah. Bakacağım. Evet. Evet. Benim şarj yok ya. on iki gün. Adam direkt şey yapıyor ya. Aga be. Neyse. Biliyorum ben. Birkaç maç dedim de kaptırdım biraz. sekiz yüz elliye kasacağım. Burada en önemli şey yük. Başka bir şey yok. Tamam. Eksi on yiyeceğiz. Neyse yeterince kastık. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Dediğim gibi beni arkadaş eklemeyi unutmayın yorumlarda isminizi yazarak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.